Git bir şey soracağım.
He.
Güllaç tatlısını da seviyor musun? Bir de he ne amına koyayım.
Lan shift mi? <laughs>
Bak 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 bana bak bana bak. Ananı sikeyim. Gitmişler lan.
Demiştir. Kötü adam.
Lan oğlum bana sal, benim ultim daha iyi.
Spike yerleştirildi.
Ne oldu? Ne oldu?
Selami Mehmet'in ekrana bak Selami. Selam Mehmet'in ekrana bak.
Efendim.
Kanka beni hocaya götürdüler. Okudu üfledi. Yalnız dedi bunun şeyini vermen gerekiyor dedi. Neydi o? Ben Müslüman değilim. Neydi lan o?
Zekatını mı? Fitresini mi?
Ha, zekatını vermen gerekiyor dedi. Veririz hocam dedim.
Peki dedim, Müslüman değilsen niye veriyorsun?
Kanka iyilik varsa ver yani, ne yapacağım? Cennete mi götüreceğim?
İnanmıyorsan cennete nasıl götüreceksin amına?
He, emin misin amına koyayım Müslüman olmadığına?
Ha gömlek şey için ya, karizma imaj.
Allah.
Allah'ım.
Al sana karizma imaj amına koyayım al. Al sana Dark Fight.
X Mustafa valla.
Vay. O değil de dur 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 dur. Feci bir şey gördüm. Bak X Mustafa Valorant değil bak o iyice oku iyice oku.
Ya oğlum. Rastgele atak gelin. Gelin rastgele.
Hadi hadi rastgele rastgele.
Gösteriyorum sadece. Almayacağım, almayacağım ulan.
Allah.
Rastgele atak hadi hadi başlar.
Lan baga girdim.
Ne oldu, geçemedin mi? <laughs> Amına koydum lan seni.
Lan be Ahmet Kaya. Bir duvar kırıldı diyorum ha.
Geldim geldim. Aa mal oğlum al.
Lan adam gitti lan.
Lan oğlum o nereye gitti amına? Ama aşağı düşmüş eşek.
Ananı sikeyim. Benim hesabım.
Lan ağzıma verit oğlum amına.
Ha sikimden dolayı.
Birazdan dönelim.
Oha! Nereye uçtum lan ben? Ha?
Baba şunu katsana baba bir.
Lan şunu bir dur le.
Erkan ne diyorsun sen abim, bir kola dokun şuna ya.
Keyifler yerinde mi?
Ne demek kolay yok le? Bunu engellesene ya. Sağ tıkla engellesene, gelmesin bir daha.
Orospu evladı siktir git lan, kaç kere geldin çıktın. Kaç kere geldin çıktın, yeter lan git artık.
AFK yazayım da git gelene vur amına koyayım. Allah.
Aa.
Sayı.
Congratulations bugün bir şey neydi amına koyayım.
Hayır, bunun Türkçesini çevirsen de söyleyemem ki amına koyayım. Çok uzun bir kelime.
Sayda oku bakayım.
Congratulations.
Congratulations yok. Civil War'ın 2 amına koyayım.
Kanka öyle bir şeydi ya. Oğlum onun İngilizcesi bile zor ki amına koyayım.
Amına koy bit artık.
Harbi amına.
Al işte yine. Orospu.
Saldıranlar kazandı.
Eşek kadar adamın yaptığı hareketlere bak ya.
73 yaşında bu adam ya.
Bu adam 30 yaşında ya. Yazıklar olsun sana, yazıklar.
Kanka 3.5K gold da base'in.
Küçük harflerle İzmir Ordu.
Yok böyle Riot ID'si diyor.
Amına.
Helio'ymuş abi.
Tamam ben de öyle dedim zaten.
Abi ben kodlayacağım desene, ben İzmir Ordu yazdım oraya. <laughs> Dur. Ananı sikeyim dur. 2400 TL nasıl yazılıyor lan?
Tamam 2 koy şimdi. Tamam.
Heh. <laughs> Aa, sizin okuduğunuz mektebin amına koyayım ya.
Yanıma çıkmış olabilir.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ayakta kalan son.
Yanıma çıkmış olabilir diyorum, bakmıyor.
Hazır. Allah ben gideyim, dur.
Nasıl kaçacaklar?
Dur reis ben bir gideyim buradan ya dur.
Yakala.
Oye! Canavar geliyor.
Dolduruyorum.
Pingim galiba biraz şey mi?
Right.
Geçit kapandı.
Lol.
O neydi? Var.
Aynen kanka, o yüzden birinci benim değil mi ya? Kolsuz ya.
Dur dur gösterme gösterme gösterme. Selam selam işte selam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum yüzünü bak.
Kodum malı. Pa.
Oynuyor ha. Vay be.
Pa.
3-1. Ha 3-1.
Spike yerleştirildi.
Bir saat 3 git.
Rem miyav.
La!
Ya salak mısın oğlum sen?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu noktaya döneceğim.
Mehmet ama şey kayıt al.
Bir düşman kaldı.
Gel gel öpeceğim seni, bana bak bana bak. Hı.
Frenler devrede.
Reyna senin baban nerede?
Annenin yanında.
Ha, yok senin anandan fırsat kalıyor mu?
Çok ayıp ya. Çok ayıp bu arada. Reyna. O shift mi? <laughs> Niye?
Yerimiz belli zaten. Yavaşlatıyorum.
O dönüm düştü oraya.
Bırakın gelsin yavşak bırakın. Tam şuraya gelin, ben burada atışta kafasına vuracağım. Bırakın gelsin.
Niye bu kadar heyecanlandın?
Yani. Aaaa. Amına koyayım. Kimlere gitti o zaman ya? Ya oğlum bu B'ye girelim gel. Ben sana bir seçeceğim yapayım. Seyret.
Burası.
Ananın iki gelmiş lan gelmiş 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 gelmiş. Abo abo abo.